Ya başlar ben arabam var.
Evet, Çınar arabasını kullanmaya geldi parka. Ay ay çok hızlı gidiyor Çınar. Çınar arabasını kullanıyor.
Ne
Temiz yerde kullanmak istiyor, değil mi Çınar? Hadi sür bakalım. Ay ay ay. Bak sana ne göstereceğim. Şimdi bunu böyle bu tarafa yaparsan bu böyle gider. Gördün mü? Bak burası kaldırım diye gidemiyor. Böyle gitsin, dur. Ay. <laughs> Ay hadi sür bakalım. Ay. Çarptı arabası, kaza yaptı Çınar'ın ya.
Oraya kal.
Evet, hadi sür bakalım Çınar. Ay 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 arabası bana geliyor, beni ezecek Çınar ya. Çınar beni ezecek galiba.
Nereye sonra?
Neyi koyacaksın?
Arabayı.
Ay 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 ay. Çınar Çınar Çınar. Bak bu taraf daha düz galiba. Al arabanı, o tarafa gidelim. Ay arabasını çok hızlı kullanıyor.
Oraya gidiyor.
Gel burada sürelim. Burada sürelim. Hmm. Evet, burada sürebilirsin. Ay nerede süreceğini şaşırdı. <laughs> Biz parka geldik arkadaşlar. Çınar arabasını kullanmaya çalışıyor şimdi. Arabasını kullanacak. Al bu tarafa koy anneciğim onu. Böyle düz yere koy.
Nereye?
Böyle düz yere koy.
Buraya koymak istiyor.
Koy bakalım oraya. Ay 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 ay. <laughs>
Taptı.
Evet. Daha düz bir yer olsaydı bence daha güzel sürülürdü, değil mi?
Evet.
Bizim burada paten sahamız var arkadaşlar ama orada çok kalabalık olduğu için orada süremiyoruz şimdi.
Evet.
O yüzden Çınar da sürmek istediği için bugün şu anda böyle tırtıklı bir yolda sürmeye çalışıyor Çınar. Ay gidiyor Çınar.
Evet.
Bu tarafta sür istersen. Ay Çınar arabasını sürüyor. Arabası geliyor, beni ezecek galiba. Ay gitti Allah'tan. <laughs> Burada da sürebilirsin.
Ya.
Çınar, burada da sürebilirsin.
Ya. Ya.
Hadi sür bakalım orada.
Ya. Ya. Oraya köpek geldi.
Ne oldu? E gelsin anneciğim, köpek bir şey yapmaz ki, sahibi var onun. Hadi sen sürmeye devam et.
Ama nerede sahibi var?
Nerede sahibi var? Oradaymış sahibi, yanında. Hadi sen sür anneciğim. Hadi sür bakalım. Hoppa. Ay yine kaza yaptı Çınar.
Evet.
Yemek kasayı.
Yine kaza yaptı ya. Bir düz yer. Ay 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 geliyor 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 arabası geliyor Çınar'ın. Ay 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 ay. <laughs> Çınar çok güzel ya. Çok keyifli değil mi bunu oynaması? Ay. Çok keyifli. Çınar. <laughs> Çınar hem ittiriyor hem arabasının peşinden koşuyor. Yakalamaya çalışıyor onu. Ay ay ay. <laughs> Çınar ya ne yapıyorsun? <laughs> Ay ay beni ezmeye çalışacak galiba.
Hayır.
Ne yapıyorsun peki?
Dur. Dur.
Ay arabası nerede? Burada arabası. Arabası dönüyor. Uzaktan kumandalı arabasını kullanıyor Çınar. Değil mi Çınar?
Evet.
Çınar'cığım hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim. Biz oynamaya devam edelim.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.